Arkadaşlar merhabalar. Bugün sadece destansı kartlarla oynayacağız ve tüm kartlar şu anda destansı. Ve şunu fark ettim ki oynadığım birçok kart zaten destansı arkadaşlar. Tüm destansı, tüm mor kartları topladık. dört nokta üç ortalamalı bir deste. Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Şöyle birazcık sesini de düzelttim. Sonra çok fazla artıp azalabiliyor. Evet, ilk rakibimizi buldu. El Jalin geldi. Yani golem destelerinin aslında birçoğu da destansı kartlardan oluşuyormuş. Tüm kartlarımız destansı. Şöyle Kara Prens atalım ona karşılık. Yani aslında bir oduncu değişik, top arabası değişik. Normal e, Sütadam destesinin e, sekiz kartının beşi de destansı kartlardan oluşuyor zaten. O da e, işin ayrı bir ilginç yanı. Şöyle hemen ana kulemizi bir açalım. Tamamdır, güzel. Şu anda bizim için durum çok iyi. Ee, yani son bir dakikayı bekliyoruz zaten. Evet, rakip yine olağanüstü hamlesini yaptı. Direkt köprüden okçu kraliçe atmak. Yani gerçekten çok değişik bir oyunculuk. Böyle barbar varilini de atalım. Golem de elimize gelmiş oldu böylece. Şöyle bir yavru ejder atabiliriz. Sonuçta rakip çok öyle zorlayıcı bir oynayıcı, zorlayıcı bir tarzı yok. Öyle oynamıyor yani. Şu an belki bir e, domuz binicisi gelebilir. Ona karşılık da Kara Prens'i attım. Tamam. Belki onu erittikten sonra atabilir. Kara Prens vuracak mısın son anda? E, top arabasını şöyle ortalığa atarsanız durdurabiliyorsunuz. Çünkü böyle attığınız zaman şu anda üç kulede vuracak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve çok rahat bir şekilde durdurabiliyorsunuz. Hatta ana kule açık olmasa dahi iki kuleyle yine durdurabiliyorsunuz. Şu anda mesela top arabası orada. Yani rakip binici atsa top arabası orada çok rahat bir şekilde savunacak. O yüzden son bir dakikaya da girdiğimiz için ben golemi atıyorum direkt. Evet. Çok iyi şu anda durum bizim için. Tamam, oradan vursun. Yani bir şey atmayacağım. Çarpmayı da orada zaten bence boşuna attı. Ana kulemiz açık olduğu için zaten çok hasar yemiyoruz. Biz buradan gidelim. Şöyle hatta buradan Kara Prens atıyorum. Belki kulübesi vardır. Şöyle hemen onu bir kendimize çekelim. Güzel. O buz golemi de öbür tarafa gitmediği için daha da iyi oldu. Güzel. Hatta şöyle bir top arabası atalım. Onu da eritmek için.
Orayı aldık neredeyse. Tamam, şu anda o elektro ejderin son vuruşuyla da aldık. Yani ben orayı bıraksam da hatta şöyle atalım. Orayı vermeyelim. Güzel. Tamam, orayı alamaz şu anda. Yine de biz buradan bir hata çıkalım. Destansı destemizde. Şuradan bir elektro ejder. Gerçekten golem oynuyormuş gibi oldum. Yani normal bir golem destesini oynuyormuş gibi oldum. Ee, yani bu deste iş yapar yani. Gerçekten e, belki de en iyi deste bu olabilir şu anda. Hani böyle sıradan deste yapılsa, ne bileyim efsanevi deste yapılsa en iş yapacak deste bu olabilir. Çünkü destansı kartlar gerçekten hani her türden karta sahip, savunmadır, ataktır. Benim de favori e, kart enderliğim destansı kartlar. Seviyorum. Evet. Çok değişik bir hamle yaptı rakip. Dondurmayla fıçı. Yani daha ben oraya hiçbir şey atmamışken direkt dondurma fıçı yapması çok yanlış. Ki ben barbar varilini atsaydım daha da iksir zararına girecekti. Yine de ana kuleyi açtım, o da iyi. Direkt golemi attım çünkü birazcık fazla iksir zararına girdi diye düşünüyorum. Şimdi planım sol taraftan cadı atmak. Ee, ortadan da bunu atmak ki oradan Tesla'yı görsün. Şu şekilde kulübelere daha etkiliyiz artık. Ee, bu şekilde Kara Prens veya Prens kullanıyorsanız kulübelere karşı bu şekilde kullanmanızı önerebilirim. Kartlarınız daha iyi gider. Tamam. Zaten ilk şey dakika, hani ilk iki dakika atanda çok bir şey çıkmıyor. Rakibi gördüğümüz için artık daha da iyi bir şekilde gideriz. Barbar varilimiz elimizde. Ana kulemiz açık. Şu anda maç bize, evet. Rakip mükemmel bir hamle yaptı. Orada yani o hamle gerçekten çok yanlıştı rakip için. Tamam. Şu anlık yine de hata çıkmayacağım. Belki önüne bir şey atar falan. Elektro ejder atıyorum. Ki zaten o onu alacak da. Yine de biz e, son bir dakikayı bekleyelim. Evet, hala bir şey atmıyor rakibim. Tamam. Golemi atıyorum artık. Çünkü zaten e, o golem gidene kadar Tesla birazcık daha eriyecektir. Mini Pekka'ya dikkat etmemiz lazım. Mini Pekka'yı da zaten alırsak golem daha iyi bir şekilde kuleye gidecektir. Bırakacağım onu. Zaten ana kulemiz açık. Dondurma falan atarsa çok büyük bir hata olur kendi için. Tamam, şu şekilde gidiyorum. Buradan hatta top arabasını da atacağım. O cadıyı da çekelim, o iskeletler falan. O bir gelsin bize. Bu arada top arabasının uzak menzilinden dolayı zaten top arabası dondurmada kalmadı. Orada aldık. Tesla'sını atmak zorunda kaldı. Tekrardan atıyorum. Şu anda rakibin iksiri yok.
O yüzden bu atakta e, çok ciddi hasarlar vereceğiz oraya. Şöyle hatta elektro ejderi atalım. Havadan daha da güçlü oluruz. Şuradan top arabasını atıyorum Tesla'ya karşı. Tamam. Şöyle bir kasırga. Evet, Tesla'sı şu anda onun ters döngüsünde. Yani bizim golem döngümüzde değil. Bu yüzden e, goleme Tesla atamıyor. E, vay be diyor sürekli. Güzel. Böyle böyle alacağız rakibi. Rakip de yani e, bu arada bir de şey de varmış. Oraya bir dondurma gelebilir. O yüzden e, bunu da atacağım. Güzel. Ortadan yavru ejder atıyorum Tesla'ya karşı. Tamam, o iskeletlerle falan her türlü gider. Bize dondurma geldi ama golemi de donduramadı orada. Tamam, top arabasını da atalım. Evet, bu maçı da kazanmış olduk. Belki orada savunmaya devam etse maç biraz daha uzayabilirdi ama sonuç olarak hızlı bir şekilde maçı bitirmiş olduk. Destansı destemizde. Yani gerçekten yani bundan deste olur. Yani net bir şekilde bunu oynayabilirsiniz. Deste olur yani bundan. Normalde hani böyle sadece bir enderlikte yapınca birazcık saçma desteler çıkabiliyor ancak destansı da, destansı deste gerçekten güzeldi yani. Şöyle bir ana kulemizi açalım. Güzel. Yani kasırgamız var, top arabamız var, yavru ejder, elektro ejder, golem. Hepsi destansı. Bu yüzden çok iyi yani bizim için. Tamamdır. Cellat. Değişik bir deste. Bilindik destelerden gibi durmuyor. Tamamdır. Evet, direkt kıvılcımı attı köprüden. Gerçekten yani inanılmaz ya. Orada iyi çarptık. Tamam, rakip çok büyük bir hata yaptı bu arada. Yani gerçekten çok büyük bir hata yaptı. Yani köprüden <laughs> kıvılcım atmak gerçekten çok değişik bir oyunculuk. Golemi atıyorum. Normalde hani son bir dakika ama çok iksir harcadı. Şöyle biz de ona bir emoji atalım. Bakalım başka başka çok fazla emojimiz yokmuş. Şöyle hatta buradan bir kara prens atacağım. Şöyle oraya da bir gitsin. Hatta buradan atalım. Orada onları bir eritsin. Bir kere daha geriye gitsin o. Şöyle ikisine güzel bir vuralım. Orada o cellatı <laughs> alırsak güzel olacak ölü canla. Güzel, tamam aldık. Bu arada ölü canlı kara prens oraya güzel hasar verdi. Hala da vermeye <laughs> devam ediyor. Ölü canlı kara prensle aldık orayı. Ana kulemiz de açık. Yani bu maç rahat bir şekilde bizde.
Ne köprüden atacak mı acaba Kıvılcım? Yine de ben burayı savunacağım. Zaten son bir dakikaya giriyor. Bu arada iksir golemiymiş. Tamam, onu alırsak güzel olur. Güzel, aldık onu da. Şöyle Kara Prens atalım. Tamam, bu dondurması çok yanlıştı bu arada. Oradan bize bir de üç iksir oradan kazandık. Şimdi buradan çok feci bir golem hata yapacağız o da. Kıvılcım dahi e, fayda etmeyecek çünkü elektro ejderimiz var. Elektro ejderin yani çarpma özelliğini çok seviyorum. Şöyle gidiyoruz. Şuradan da top arabasını atalım. Hatta ortadan Kara Prens'i de atalım. Evet, rakibin çok fazla yapabileceği bir şey yok. üç tacı da aldık. Evet, destansı destemizde maçlar gerçekten çok kolay oluyor. Yani böyle devam etsek on ikiyi bile zorlarız yani. Gerçekten tüm sevdiğim kartlar neredeyse destansı enderliğinde. Bu yüzden belki de hani efsanevi deste, sıradan deste, ne bileyim ender deste hepsini yapsak en sevineceğim belki de destansı deste olurdu. Ki şu anda oynarken de çok keyif alıyorum yani. Normalde belki deste bozukluğundan dolayı zorlanabiliyordum. Çünkü böyle saçma desteler çıkıyordu ama destansı desteğiyle yardırıp gidiyoruz. Johnny Mosca geldi. Evet, elektro. Şöyle ana kuleyi bir açabiliriz. Tabii binici mi atacaksın? Tamam, şöyle bir ana kuleyi açalım o zaman. Ya yine yanlış attım. Ha yok, doğru atmışım, tamam. Orada bir, bir kademe elimden kayıyor. Yani normalde ben böyle atacağım ama son anda bir elimden kayma gibi bir durum oluyor telefondan kaynaklı. Tamam. Yine de vurduk bir tane. Şöyle ana kuleye çekeceğim. Ana kulem açık ama binicinin vurmaması için yapacağım onu. Güzel. Rakibim hızlı deste oynuyor. Yine ona karşı bir varil atalım. Evet, bu arada o Dart Goblin'i de çok güzel tuttuk. Tam üstüne attı. Gerçekten birazcık güzel bir varil oldu o. Tamam. Evet, tekrardan geliyor herhalde. Şöyle bir yavru ejder atalım ilk. Atacak mısın? Tamam. Şu anda iskelet ordusu aslında buz golemi olmasa atardım ama orada buz golemi birazcık bizi sıkıntıya soktu. Tamam, rakibin destesi bu gibi. Yani şu anda alabiliriz bence. Tamam. Çok iyi. O mini Pekka belki bir tane vurabilir mi? Ana kulenin desteğiyle vurmazsa o çok güzel olacak. Çok iyi. Tamam. Şimdi rakip mini Pekka'sını da harcadı. Yani golemi belki de en iyi eritebileceği kartı harcadı. Bu yüzden golem atağına çıkmak istedim. Şimdi güzel bir hasar verip belki de orayı da alabiliriz.
Şöyle bir gidelim. Orayı bırakıyorum. Oradan hasar yiyelim. Problem değil o, zaten ana kulemiz açık. Biz buradan gidelim. O yarasalara yanlış attı zaten. Elektro ejderimiz orada hallediyor. Tamam, mini Pekka'sını döndürdü ama golem kuleyle buluştu şu anda. Zaten bir golem atağına daha çıkabiliriz. Şöyle bir ilk başta bir top arabası atalım. Sonrasında önüne de bir golem. Yine orayı bırakıyorum. Çünkü orayı alamayacak. Ama biz yedi yüz otuz dokuz canı alacağız. Ve rakip iki tarafa da yüksek hasar verecek ama maçı biz kazanacağız. Tahminim bu yönde. Çünkü daha iskelet ordumuzu açmadık herhalde. Kasırgayı harcamayacağım. Yani aslında orada Dart Goblin'i çekmem güzel olur ama gerek yok. Şimdi rakip iki taraftan birisine saldıracak ama iskelet ordumuzdan dolayı alamayacak. Öyle olacak durum. Evet. Evet, dediğimde oldu. Rakip iskelet ordusunu daha şu an gördü ve gördüğünüz üzere iki tarafta beş yüze inmiş ama kazanan biz olduk. Ki zaten o kuleyi alsa üç tacı da alırdık. Yani bu destansı deste gerçekten çok eğlendiğim bir video oldu. Zaten birçok kartım destansı enderliğinde olduğu için gerçekten maç, e, benim için kolay oldu. Yani birçok maçı da çok kolay bir şekilde kazandık. E, güzel bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.